Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün dünya patlatma oyunu oynuyoruz. Solar Smash. Başlayalım. Gezegen şut. Güneş. Kesin o güneş sistemi falan gösteriyor abi gezegen. Öğretme bana. Biliyorum ben bu oyunu. Önceden de oynamıştım. Tamam, oynamamıza izin veriyor. Şimdi dur. İlk önce İsrail'i yok etmek isterim diyorum da haritada nerede onu tam bilmiyorum. Bak çocuğum, valla tarih bilgim çok yok. Şimdi şurası Avrupa. Şurada Türkiye var. Bak yuvarlak. Yani yok ettik ya. Dur, ayı yok edebiliyoruz mu? Ha dur, bu oyunda bir tane şey vardı, yürüyebiliyor. Arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şuna bak. Oğlum ben bunları çok iğreniyorum lan. Şuraları da biraz çık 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 ta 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 ta ta. Lan yuh. Şöyle bir şey vardı bu oyunda. Şimdi dur. Lan yiyor. Gel lan sen. Oğlum bu adam. Oğlum bu canavarın içinden geçmiyor. Ne oluyor lan? Dur. Minigun gibi. Oo, yakından görelim. Ay! Oğlum solucan. Bak Düryancu'ya seksen beşini öldürmüşüz. Ama altı milyar kişi ölmüş. Trilyon oluyor. Evet, altı trilyon kişi ölmüş ama. Milyar mı trilyon mu oğlum, kafam karıştı. Evet, altı milyar sandım. Nasıl oluyor? Yok trilyon ya aman. Bomba.
Ya nerede bu? Heh. Bu videoya yok edebiliyor. <coughs> Lan. Ha bak, bak, bak. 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 İyi bak. <coughs> Affedersiniz. Size bir şey göstereyim. Çok teşekkür. Kilitli miymiş? O zaman Merkür. Güneşin o kadar da büyük gözükmüyor. Affedersiniz. Merkür'e dalaştı bir gün uzaylılar. Merkür korktu. Bu şarkıyı ben öldür uydurdum. Yani internette aramayın, boş zaman kaybedersiniz. Ben de söyle ben söylerim. Söyleyeyim. Minigun. Minigun bence bu ya. Eğer çünkü oyuna girmiş oynamıştım da önceden her şeye bakmış. Oğlum bu ne lan? Ama minigun değil işte bak. Gördüğünüz gibi silah. Oğlum uzay gemisi miymiş lan? Silah gibi gözüküyor. Bak şuradaki dalgalar böyle dünya etkileniyor. Hem de öyle bir etkileniyor ki vallahi. Bak şimdi bunların diyaloğu göstereceğim. Kanki, ay, Merkür öldürek lan. Hadi ben de dalıyorum. Ben de aldım. Hadi ben de daldım. Cennete gitti. Yok cehenneme gittiler. Bunlar kötü. Ya bu canavar bölümündeki her şey cehenneme gider. Ne bileyim yani hiç birilerini de öldürmek var aslında. Ne bileyim. Dünyada hiç kimse kalmadı derken oğlum Merkür'de hiç kimse yaşamıyor ki. Bak şu doğal. Abi umarım orada yeşillik falan yaparsın. Abi sadece gezegeni normal haline dönüştürmüş. Şuna bak. Oğlum ne oluyor lan çüş. Lan.
Pek de etki etmedi. Delici. Dur, burada bir tane özellik vardı ya. <coughs> Bakın arkadaşlar, bu oyunu ararken Solar Smash iki D diye bir şey çıkarsa onu yüklemeyin. Ben sadece Solar Smash oynuyorum. Sadece Solar Smash. iki D'yi bilmiyorum nasıl. Yüklemedim, hiç oynamadım. Bilmiyorum, oynarım isterseniz. Ama buna benzer olduğundan eminim. Ee, bunlar uydu gibi. Oğlum bunlar bana sıkacak gibi durmuyor mu ya? Size bir şey göstereceğim. Bak şurada otomatik sıkmaya geçince bunu attığımızda otomatik sıkmaya geçiyor ve istediğimiz gibi o şeyle oynayabiliyorduk. Tabii otomatik sıkma nerede bilmiyorum. Unuttum daha doğrusu. Baştan. Arada onlar çıkabilir. Artık o kadar da kesmeyeyim. Çok minik çünkü. Böyle dünyayı <clears throat> Abi eskiden böyle bir şey vardı ya. Böyle hızlıca sıkıyordun. Da. Nerede bilmiyorum, unuttum. Aa, dur oğlum, onlar savunma şeyi. Bak savunma diyor. Bunu biliyorum savunma da. <clears throat> Bunlar da savunma. Deneyelim. Bir tarafı onlardan. Bir tarafı da bunlardan. Hangisi daha çok dayanacak? Bekle bak bunlar şey olacak. Dönüşüyor. Ne oluyor ya? Birbirinizi öldürmeyi başardınız. Oğlum bu böyle değildi lan. Dur bir tane daha yapacağım. Sefer bir. Adilik olsun, buraya da bir tane koyacağım. İlk önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar valla kırkta bırakacağım. Bayağı sürüyor. Bu pek bir işe yarayacağını düşünmüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eee abi Zortingen oldu bu.
Bu neresi? Oğlum bu uzun sürede mi kuruluyor acaba? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şunu diyeceğim. Bir önceki çektiğim videoda İtalyan çeşit normal varyantıydı. İki tane yorum geldi. İlk yorum bir şey demiyorum. Onda hiçbir şey yazmamıştım. Ondan sonra cevapladım ama e, bir yorum daha geldi arkadaşlar. Lütfen bundan sonra yorum yapmayın. Onu yanlışlıkla yapmıştım. Sonra hem de açılışta falan değil. Sakın da uygulamayın. Sonra bana patlar. Görüşürüz.